Öğretmenler şimdi üç yüz bin öğretmen bekliyor kuyrukta. Bizi diyor atamıyorlar. Aç susuz. Yazık günah değil mi? Geçen günü bir efendim komisyon oluşturdular. Meydanlara çıktılar. Biz dediler diplomamızı yüz liraya satıyoruz. Allah Allah, bu bir rezalettir. Bunu hangi millet kabul eder? Bu insanlar okumuşlar. Efendime söyleyeyim dirseklerini çürütmüşler. Saçlarını ağartmışlar. Me işte iş hayatına atılacak, iş yok. E ne, neyin devletisin sen? Neyin hükümetisin? Allah kısmet ederse bu üç yüz bin kardeşime iktidar olduğumuz günün akşamı kabineyi kurduk. Cumhurbaşkanımız imza attı. Allah nasip etti. Hemen o arkadaşlarımı tayin edeceğim. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ya bugün okullarda bir sürü boş dersler var. Fizik hocasına ihtiyaç var. Matematikçiye ihtiyaç var. Türkçe hocasına ihtiyaç var. Edebiyatçıya, resimciye, müzikçiye, tabiat bilgisi, ne bileyim bir sürü ders hocası yok. E niye bunları tayin etmiyorsun? Bütçe yok. Hani sen Türkiye'yi yalancı cennetine çevirecektin. Yalancı cehenneme çevirdin. Allah şerinde, senin şerinde bu milleti korusun. Amin. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu konuşmaya alışmış olduğumuz için çok fazla konuşuruz. Ama arife tarif gerekmez. Siz beni tanıdınız, ben sizi tanıdım. E, beni kardeşiniz, evladınız kabul ettiniz herhalde. Evet. Ettiniz değil mi? Evet. O halde ben size teslim oldum. Sizi de Allah'a teslim ettim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.